At eti skandalının Fransa'daki başrol oyuncusu dana eti etiketiyle at eti satmakla suçlanan Spanghero firması kendini savundu. Şirketin pazarlama müdürü yanlışlıklar yapılmış olabilir ama bir şirketi yok etmeye çalışmak çok fazla dedi. Şirketin pazarlama müdürü Christophe Gıry yaptığı açıklamada biz dana eti aldık, dana eti sattık ve dana eti gönderdik. Tabii ki bazı şeyleri gözden kaçırmış olabiliriz. Bundan sorumluyuz. Bunu da kabulleniyoruz. Ama bundan bir şirketi yok etmek ya da çalışma hakkını elinden almak gibi bir hak doğmadığı da bilinmeli şeklinde konuştu. Fransa Tüketici Bakanı Benoit Hamon geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada şirketin Romanya'dan aldığı etin at eti olduğunu bilerek yanlış etiket bastığını açıklamıştı. Öte yandan hükümet tarafından yöneltilen suçlamalarla köşeye sıkışan kırk yıllık şirketin kurucusu da bu durumdan dolayı oldukça üzgün olduğunu dile getirdi. kırk yıldır bir şirketin başında olduğunuzda tüm bu sürede neler yaptığınızı görebiliyorsunuz. Anlamsız ve yersiz hatalar yüzünden yıkıldığınızı görüyorsunuz. Bu çok üzücü. Fransa'nın renklerini temsil etmek için kardeşlerim dünyanın dört bir yanında mücadele verdi. Ama çocuklarımız ve torunlarımız yarın sokağa çıktıklarında ne diyecekler? Onlara işte bir Spanghero diye bağıracaklar.
Vous vous rendez compte ce qui nous arrive aujourd'hui?